Cumhuriyet Halk Partisi Muğla'da ilk kongresini Fethiye'de gerçekleştirdi. C H P Fethiye İlçe Kongresi'ne delegelerin büyük bir bölümü katıldı. C H P Fethiye İlçe Kongresi'nde başkanlık seçimine tek liste ile gidildi. Başkanlığa seçilen otomotiv iş insanı Mustafa Koyuncu, doğum gününde başkan oldu. C H P Fethiye İlçe Başkanı seçilen Mustafa Koyuncu, tüm partililere ve delegelere teşekkür ederek, doğum günümde ilçe başkanlığı görevine seçildim. Şimdi, ilk yerel seçimlerde Fethiye'de yine belediye başkanlığını partimize kazandırmak için yoğun bir çalışma içine gireceğiz dedi.
Konuşacak çok şey var. Ama ben önce seçimlerden başlayayım, Mayıs ayından. Değerli arkadaşlar, hepimiz seçimin kazanılacağına kesin gözüyle bakıyorduk. O kadar çok inanmıştık ki seçim kaybedilince partilerimiz, bize oy verenler, bu işe inanmışlar, çok büyük bir moral bozukluğu içerisinde ve çöküntü içine girdiler. Hala da toplayamadık kendimizi. Hala da gözümüz Ankara'da ne oluyor, ne bitiyor diye ona bakıyoruz. Ben şöyle beklerdim. Sayın Genel Başkanım'dan bu seçimi kaybettikten sonra ki seçim bir oyla da kaybedilse kaybedilmiştir, on oyla da, yüz oyla da, bin oyla da. Seçime kazanılmak için girilir. Seçimi kaybettik. Bunun saklısı, gizlisi yok. Seçimi kaybettikten sonra Sayın Genel Başkanımın önce yirmi beş milyon seçmenden özür dilemesini ve bir seçim değerlendirmesi yapmasını çok bekledik. Biz bu seçimi neden kaybettik? Doğrularımız neydi? Yanlışlarımız neydi? Bunları hiçbirimiz bilmiyoruz. Sadece biz burada kendi aramızda değerlendirmeler yapıyoruz. Mesela bana göre birinci turdan önceki propagandalarda bize iki ay terörist diyen kişiye gerekli cevabı veremedik. Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili uydurma videolar gösteren bir kişiye meydanlarda biz de Habur sınır kapısından nasıl girildiğini, nasıl çadır mahkemesi kurulduğunu, onların kimlerle görüştüğünü söyleyemedik. Söylemedik.
Birlikte beraber kadın kolları, gençlik kolları bugüne kadar da hiçbir sorun olmadan buralara geldik arkadaşlar. Ben buradan Yusuf Arı abime teşekkür ediyorum. Teşekkür etme sebebim de bizi çok güzel ifade etti. Bizi çok güzel anlattı. Birbirimizin etini çok seviyoruz arkadaşlar biz. Birbirimizi yemeye ve bitirmeye çalışıyoruz. Ben bakıyorum ki arkadaşlara, biz dedik ki delege seçimine kavga gürültü olmasın, tek liste gidelim dedik. Ve tek liste gittik arkadaşlar. Yalnız bunu bir herkes bilsin, örgütün üstünde hiç kimse yok. Örgüt, örgüt. Daha önce Muğla'da bunu söyledim. Milletvekilleri tanıtımında. Ne Büyükşehir Belediye Başkanı, ne Fethiye Belediye Başkanı, ne Marmaris Belediye Başkanı, ne Milas Belediye Başkanı. Örgütün üstünde belediyeler hüküm kurmamalı arkadaşlar. Ben buradan belediye başkanı arkadaşlarımıza sesleniyorum. Örgütü serbest bıraksınlar. Örgüt kendi halinde hareket etsinler. Ve ben bugünkü delege seçilen dört yüz arkadaşıma, dört yüz on beş arkadaşıma ben inanıyorum ki daha önce de bunun üç yüz elli tanesi aynı delegeydi. Hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Aynı kişiler delege oluyor. Üç aşağı beş yukarı. Ben diyorum ki bir an önce daha önceki kongrelerimizi görüyoruz. Burada kongre yıkılıyordu arkadaşlar. Bugün kongrede salon bomboş. Bir önce kendimize öz eleştiri yapalım. Benim olsun benim olsun dediğin takdirde kaybedersin arkadaşlar. Ben bunun bilincindeyim. Sokakta yoksan, insanların kalbine giremediysen, gönlüne giremediysen sen istediğini yap arkadaş. İstersen ilçe başkanı ol, istersen milletvekili ol, hiçbir şey yok. İnsanların gönlüne gireceksin, oy karşılığında alacaksın. Ben buradan bu konuşmaları yaparken üzülerek yapıyorum. Yusuf abinin dediğine de katıldığım için şu andaki on yedi kişinin on tanesi daha önceki benim arkadaşım. Benimle beraber çalıştı. Şu andaki ilçe başkanı benim örgütten sorumlu ilçe başkan yardımcımdı. Arkadaşlar Muğla'da dört yılda il başkanımız burada. Öbek'te birinci olduk. Üyede birinci olduk. Türkiye'de en fazla basına çıkan ilçe örgütü oldu. Yerelde değil, genelde.
Türkiye'de beşinci olduk ilçeler arası. Avcılar birinci İstanbul'da, biz beşinciydik Fethiye'de. Biz böyle bir başarılı bir ekibin içinde, biz başarılı. Ve ben Mehmet Demir olarak istifa ettim. Beni Sayın Genel Başkanım ve örgüt beşinci sırada milletvekili adayı yaptı. Ve onur ve gurur duyuyorum. Seçilip seçilmememiz önemli. İki gün önce Genel Başkanım ve on tane Genel Başkan Yardımcısına gitti. Onlardan ricam, acilen delege sistemini kaldıralım. Üyeye dönelim. Ve üç dönem şartı getiriyorlar. Ben onu dedim ki iki döneme çekelim. Hatta milletvekillerimizi de ziyaret ettik. Bir milletvekili de bir dönem olsun dedi. Hanımefendi. İki dönem şartı getirelim. Herkes ilçe başkanı üyeyle seçilsin. İl başkanı üyeyle seçilsin. Belediye başkanı üyeyle seçilsin. Genel başkan üyeyle seçilsin arkadaş. Üyenin ayağına gitsin, üyenin değerini anlasın. Şimdi bizim beş bin dört yüz, beş bin yedi yüz üyemiz var. Burada dört yüz tane delege onları temsil ediyor. Edemez arkadaş. O benim amcamın oğlu, o dayımın oğlu. Yazdırdık. Biz de, biz de yaptık. Ama artık üyeye döneceğiz yüzümüzü. Örgüt örgüt arkadaşlar. Ben bunu derken de kendim bir yere aday olursam ben diyorum ki Mumcu'nun meydanına sandık koyalım. Hodri meydan diyor. Kim nereye aday olmak istiyorsa önce halka sorarız, sonra üyeye sorarız, adaylığını orada belli eder. Halkta olmayan kimse bir yere gelemez. Geldiğini zanneder. Koltuk bir yıl, iki yıl sonra ayağının altında kayar. Genel Başkanımın da selamı var. Buradan Cumhur abime de sesleniyorum. Genel Başkanım hiçbir zaman özür dilemez. Sen dileyeceksen sen özür dilemen lazım Cumhur abi. Genel Başkan kimseden özür dilemez. Yaptığı bir hata yoktur. Bugün tarihsel bir oy almıştır. Cumhurbaşkanı adayı gösterdiğimiz bu zamana kadar müddette yüzde kırk sekiz oy alan başka Cumhurbaşkanı adayımız var mıydı arkadaşlar? Var mı? Gösterin. Gösterdik bir sürü Cumhurbaşkanı adayı. Muharrem İnce'yi de gösterdik. Para da yatırdık. Genel Başkanımız yüzde kırk sekiz, iki puan aşağı aldı. Arkadaşlar, lider çok az yetişiyor. Lider olmak kolay değil. Lideri yemek çok kolay. Beş kişi birleşiyor yiyor. Ama gördük, gördük genel başkanı eleştirenlere hepsi altı dönem, yedi dönem milletvekili olmuş, zoma yakalanıyor. Değişim böyle mi olacak değişim? Arkadaşlar, genel başkanın değişimi ne güzel dedi. Limana tek gemiyi yanaştıracağım, teslim edeceğim.
Dün değil evvelsi gün yanındaydım, yirmi beş dakika görüştük. Öyle güzel şeyler söylüyor ki partimiz için. Ama partimizde umutu kaybetmişiz arkadaşlar. yedi ay sonra belediye seçimi var. Biz birbirimizle kavga etme zamanı değil. Belediye seçimini alma zamanı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın seçimini alma zamanı. Arkadaşlar ne kadar acı biliyor musunuz? Fethiye'de, Muski'ye işçi bulamıyoruz. Çalışmıyor, alamıyoruz. Müracaat etmiyor kimse. Neden? Genel Başkan'a dedim. altı bin beş yüz şu anda çalışanımız var. beş bin oyun alamayacağız. Kim biliyor bunu? Ben geziyorum. İl başkanım ilde oturuyor. Yanlış anlamasın. Gelip de bir tane personele, bir tane işçiye sordu mu? Ne yapıyorsun? Neden iş müracaatı yapmıyorsun?
Toparlamanızı rica edeceğim.
Ben buradan söylerken şu anda altı tane belediyemiz var. Arkadaşlar çok acı, iyi yere gitmiyoruz. Belediye başkanlarımızla hepsi abimiz, kardeşimiz, büyüğümüz. Bir an önce uyaracağız, şapkayı önümüze eğeceğiz. Yarın seçimi kaybettiğimizde üçe düşersek, ikiye düşersek vay demeyeceğiz. Burada öncelikle ben bu konuşmayı yapma sebebim, konuşmayacaktım. Gerçekten salonu gördükten sonra bu konuşmayı yapma gereği duydum. Bir de Yusuf abiye teşekkür edeyim dedim. Bizim değerimizi bilirler ama iş işten geçer. Ve buradan da sesleniyorum tüm delegeye, delege arkadaşlarımıza. Herkes sağduyulu ve birlik beraberlik içinde belediye sekiz ay sonra, yedi ay sonra kim aday olur, kim atanır, kim gelir onu kimse bilemez. Kimin
İçin mikrofonu divandan rica ettim. Teşekkür ederim. Ne olursa olsun umutlu ve ümitli olmalıyız. Ve aynı zamanda soğukkanlı olmalıyız. Bu seçimi kaybetmemiz bizim her şeyi kaybettiğimiz anlamına gelmez. Bizler yine dayanışma içerisinde, toparlanma süreci içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak ne olursa olsun ana muhalefet partisi görevimizi devam ettireceğiz. Yedi buçuk ay sonra çok önemli yerel seçimler var. Evet, iktidar olamadık genelde ama hem Muğla'mızda hem de ilçelerimizde, yani en azından
Yaptık ve bu süreç içerisinde Bu kongrelerimizi yapamadık. İlçe danışma toplantılarımızı bir defa yaptık ama yeterli olmadı. Keşke seçimden sonra zamanımız olsaydı bu ilçe danışmaları ve il danışma toplantılarımızı öncelikle yapabilseydik. Herkes içindekini rahatlıkla dökebileceği bir söz alabilseydi. Ama bu maalesef yaşadığımız bu süreç içerisinde pek mümkün olmadı. Peki bugüne kadar görev almış ilçe yönetimleri, ilçe başkanları ve yönetimleri geride bıraktığımız bu üç yıllık, üç buçuk yıllık süreçte neler yaptılar, ne katkılar koydular ona
Sabredip, bizleri bekleyip e, desteklerinizi esirgemeyeceğiniz için çok teşekkür ediyorum. Fazla vaktinizi almayacağım. Herkes e, hem sıcaktan hem işlerinden e, zaman ayırıp buraya kadar geldi. Daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Salonun boş olduğu iddia edildi. Bizim dört yüz on sekiz tane kongre delegemiz var. Hemen hemen üç yüz kişi hafta içi olmasına rağmen buraya geldi. Bizlere destek olmak istedi. Ben salonun boş olduğunu düşünmüyorum. Desteğin tam olduğunu düşünüyorum. Burada az önce il başkanımızın da söylediği gibi bizim danışma kurulumuz değil. Biz burada ilçe kongremizi gerçekleştireceğiz. İlerleyen zamanlarda danışma kurulumuz olacak, çalıştaylarımız olacak, hep beraber olacağız. Mahalle çalışmalarımız olacak, öbek çalışmalarımız olacak, hane çalışmalarımız olacak. Bunlarla ilgili de zaten bilgilendirmeler yapacağız. Söylendiği gibi biz dört yıla yakın zamandan bu yana yönetimdeyiz. dört yıl olmadı, dört yıla yakın zamandan beri yönetimdeyiz. Yönetimle uyumlu çalıştığımızı düşünüyoruz. Belediye başkanımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, il yönetimimizle uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Buradan bize destek olan tüm partililerimize tekrar teşekkür ediyorum. Ben sizlere yönetimimi sunmak istiyorum. Şimdiden çok teşekkürler.